Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selda. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim. Bugün yanımda Mina var. Mina bize son zamanlarda okuyup çok sevdiği kitaplardan bahsedecek. Fiko'nun sesi biraz fazla gelebilir. Ona göre video içerisinde onu odadan ya atacağız ya kalacak. Bakalım buna Fiko karar verecek. O zaman Mina'ya sözü bırakıyorum. Nasıl geçti son zamanlarda? Nasıl kitaplar okuyorsun? Okuma hızın nasıl? Biraz onlardan bahsedelim istersen.
Tekrardan merhabalar. Uzun süre sonra burada olmak böyle beni çok heyecanlandırdı. Uzun süre sonra böyle video çektik. 2 yıl falan.
Evet.
23 Nisan'da çekmiştik en son. Okuduğum kitaplardan da bahsedilecek olursa artık biraz böyle çocuktan gençliğe geçen kitapları okuyorum. Tabii ki de bazı yerler çocuk kitapları ama çoğunluğu artık genç denilebilecek kalınlıkta ve puntoda. O şekilde artık karışık okuyorum ama ben açıkçası diyaloglu kitaplar okuyamıyorum. O şekilde bu şekilde kitaplar okuyorum. Bu kadar.
Siz bir de okulda da böyle kitap döndürüyorsunuz galiba aranızda, değil mi?
Evet, kitap.
Öğretmeniniz bir liste mi belirliyor? Onun üzerinden mi gidiyorsunuz?
Herkes bir kitap alıyor. O kişi o kitabı okuyor ve yine bir rafa bırakıyor. Orada isteyen herkes sırayla alıyor o kitapları.
Bir rafınız var. O rafta dönüşümlü olarak.
Bırakan birisi bırakıyor, başka kitap alıyor. Sonra diğer kişiler de istediği kitapları alarak öyle bir döngü oluşuyor.
Anladım. Anladım. Buradaki kitaplardan var mı öyle olan kitaplar? Ya da
Aslında artık yıl sonu geldiği için biz kendi kitaplarımızı aldık. Bir tane öyle kitabım var benim aldığım. Bir de şu anda başka birisinde olan kitabım var. Onu da görselini koyarız diye düşünüyorum.
anladım. Tamam o zaman. O zaman başlayalım. Bakalım Mina neler okumuş. Mina şu anda 11 yaşında.
Evet.
Ve okuma yaş aralığı da 10-11 diyebiliriz. Belki 9-10-11 diyebiliriz.
İlk olarak ben şu anda inceden kalına doğru sıraladım. O yüzden farklı bir sıralamayla gitmeyeceğim. İlk olarak yazmayı sevmeyen çocuğun hikayesi. Burada bir çocuk yazmayı hiç sevmiyor. Öğretmenleri onlara hep metin yazma, kompozisyon ödevleri veriyor ve bir gün dersteyken verilen ödevi yapmasını istiyor öğretmenleri ve bir anda kalem onun yerine yazmaya başlıyor. Ve böyle kalemle konuşmaya başlıyor ve kalem de kağıda yazarak konuşuyor. Yani bunların bir efendileri var ve onlara aslında konuşmalarını istemiyor ya da birilerine yardım etmek ama daha sonra tüm kalemler, tüm sınıftaki kalemler o baş kaleme karşı gelerek bir birlik oluşturuyorlar ve bir maceraya atılıyorlar hikayelerin.
Çok güzelmiş hikayesi. Çok hoşuma gitti benim de.
Bu da böyle bir hikaye.
Evet, kitabımız.
Bir sonraki kitabımız ise Zaman Bisikleti. Bu serili bir kitap. 3 serisi var. Ben şu anda 2 tanesini okudum. Bir diğeri ise bu. Gördüğünüz gibi. Bir adam var ve bir belgesel çekiyor geçmişteki insanlarla ilgili. Ve bu geçmişteki insanların hayatı onun çok dikkatini çekiyor ve onları gerçek hayatta görmek istiyor. Ve kızlarına onlara bir makine icat etmesini istiyor. Daha sonra zamanda geçmişe gidiyorlar. Ve oradaki insanların yaşamlarını nasıl buluşlar yaptıklarını görüyorlar. Ve başka bir şeyde işte geçmişten gelen konuklar ise geçmişte gördükleri insanlardan birilerini yanlarına alıyorlar. Yani günümüzde getiriyorlar ve nasıl tepki vereceklerini, neler değiştirebileceklerini ya da gelecek bu günümüzde kullandığımız şeyleri geçmişte kullansaydık nasıl olurdu gibi sorulara yanıt veriyor.
Ama çok güzelmiş ya. Ben de bak konusunu çok sevdim. Bu kitapları Mukaddes tavsiye etti. Mukaddes Türkçe öğretmeni zaten. Mina'nın yaş grubuna da bu kitaplardan okutuyormuş. Onun tavsiyesiyle aldık. Mina da sevdi. Sadece üçüncüsü kaldı. Herhalde arka arkaya okuyunca biraz sıkıyor mu?
Sıkılmadı. <laughs> Evet, böyle farklı bir hikayeli şeyler okumak istiyor insan.
<laughs> Olabilir. Şöyle göstereyim. Bilgin Adalı yazarı da. Bu da üçüncüsü.
Zaten büyük ihtimalle yanlış bilmiyorsam yazarı öldüğü için dördüncüsü çıkmayacak.
Öyle miymiş?
Ben yanlış bilmiyorsam yazarı öldü. Öyle biliyorum. Tabii yanlış da biliyor olabilirim.
Aynen, kontrol ederiz onu.
Burada da büyük ihtimalle bir zamanda takılıp buradan zaman bisikleti bozulup bir zamana takılıyorlar. Yani zamanda kaza diyorlar.
Evet, vefat etmiş. 2012 yılında vefat etmiş.
Evet. Bu da galiba 2012'de yazıldı. Emin değilim. Çünkü öğretmenimize
2009 bu yazılmış.
de öğretmen bunu, bizim Türkçe öğretmenimiz bu kitabı farklı birisi yazdı diye biliyormuş ama bu yazar ölmeden daha önce çıkmış.
Yayınlanmış yani. Anladım.
Bir diğer kitabımız ise Kulaklarıma İnanamıyorum. Burada bir çocuk var ve kulakları büyük olduğu için sınıfça dalga geçilen bir çocuk. Fakat bu çocuğun kulaklarının bir özelliği var. İnsanların duyamadığı sesleri duyabiliyor. Yani biliyorsunuz ki bazı hayvanlar sinyallerle beyin nasıl deniliyordu?
Frekans mı?
Evet, öyle bir anlaşım diline sahip ve Bu çocuk onların dilini bu şekilde insanların duyamadığı seslerle duyabiliyor ve bunları anlayabiliyor. Onlarla birlikte bir maceraya çıkıyorlar. Dünyamızda olan küresel ısınma, her ağaçların kesilmesi gibi sorunları çözüm bulmaya çalışıyorlar ve ormanlarda adalara uçup buna bir çözüm bulmaya çalışıyorlar. Hatta ağaçları bile yerinden oynatabiliyor. Bu şekilde bir maceraya çıkıyorlar ve insanlara bunları açıklamaya çalışıyorlar.
Sosyal mesajları çok güzel ya kitapların. Buket Çetin'miş bunun da yazarı. Martı Çocuk'tan.
Bu da şu anda Buket Çetin'in.
Ay çok güzel. Ha, denk gelmiş.
Bir diğer kitabımız ise, bu arada onun da çizimleri aşırı beğeniyorum.
Hı hı. Evet.
İçindeki çizimler çok güzel gerçekten.
Evet, çok güzelmiş. Çizen de Emel Alp Sarı'ymış.
Bunun da çizimleri aynı. Şöyle başlamadan gösterdim ama şimdiden size çizimlerini göstermek istiyorum. Gerçekten şimdi bulamadım yerleri <laughs> şansıma.
<laughs> Böyle olur.
Şurayı güzel, şu renkli. Evet, bu şekilde böyle güzel resimleri var.
Çok tatlıymış.
Başı da böyle.
Ay evet, çok güzel.
Bir diğer kitabımız ise Kedi Ankara. Az önce anlattığım kitabın yazarıyla aynı. Burada İzmir'den Ankara'ya gitmiş bir kız çocuğumuz var ve üçlü bir grup gibi oluyorlar. Bu da şöyle başlıyor. İzmir'deki kız çocuğumuz, adını şu an tam hatırlayamadım. Hemen şöyle hızlıca bakayım. Firuze İzmir'den Ankara'ya gelmiş ve İzmir'den Ankara'ya geçince Ankara'yı beğenmemiş. Çok İzmir'e göre gezilecek yeri olmadığını, güzel olmadığını düşünmüş. Kemal ve Gökhan buna Ankara güzel bir yer aslında, burada çok şey yaşanmış diyor ve bir anda zamanın durduğunu fark ediyorlar. Yani herkes bir anda donuyor. Öğretmenleri, arkadaşları, tüm dünya duruyor gibi. Kimse hareket etmiyor.
Hı hı.
Daha sonra bir kedi geliyor yanlarına, beyaz. Adı Ankara ve diyor ki burayı nasıl sevmezsiniz, işte burası Ankara, yani burayı sevmemeniz mümkün değil. Şimdi işte size bir oyuna hapsedeceğim diyor. Buradan çıkmanız gerekiyor. Eğer çıkamazsanız tüm hayatınız boyunca burada hapsolacaksınız ve ayrıca savaşçılarım sizi bulursa hapsedecek. Bir ömür boyu hapste kalacaksınız diyor. Ve onları okulundaki maketin içine gönderiyor. Yani bir maketin içine hapsoluyorlar. Ve geçmiş zamanlarda Bildiğiniz üzere geçmişten bazı fıkralar ve efsaneler oluyor. Bu efsanelerde kullanılan eşyaları bulmalarını istiyor ve ayrıca onların peşinde kedi Ankira'nın savaşçıları onları yakalamaya çalışıyor. O yüzden geçmişteki kılıklara girip onlar gibi davranmaları gerekiyor ve böyle bir maceraya çıkıyorlar.
Bu da çok heyecanlı ve aktif bir kitapmış anladığım kadarıyla kurgu olarak.
Bu arada bunun devamı var mı bilmiyorum çünkü devamı var gibi anlatılmış. Böyle bir şiirle, bir fıkrayla bitirilmiş ve 3 nokta koyulmuş ve en sonunda ne olduğu belli olmamış. Yani bunu büyük ihtimalle kendimizin hayal etmesini istemiş ya da devamı gelecek.
Hmm.
Bu arada Kedi Ankara ismi de Ankara'nın eski ismi Ankira olduğu içinmiş.
Evet, aynen. Ve Ankara kedisi de biliyorsun özel bir kedi.
Bir diğer kitabımız ise Matilda Etkisi. Matilda Etkisi'nde bir kız çocuk var ve icatlar yapıyor. Kendince bir şeyler geliştirmeye çalışıyor hayatı kolaylaştıracak. Ve dedesi çok artık yaşlandığı için bazı hareketleri yapmakta zorlanıyor ve onun için icatlar yapıyor ve dedesi de bu icatlarını destekliyor. Eskiden birlikte yapmalarını... Piko! Pişt, sessiz. Daha sonrasında dedesiyle birlikte eskiden her gece yaparken artık dedesinin yaşlanması sebebiyle kendi başına çaresine bakması gerekiyor ve ailesi bu icatları desteklemiyor. Çünkü onun okul hayatını kötü etkileyeceğini ve başarılı olamayacağını düşünüyorlar. Okulda olan bir etkinliğe katılıyor ve çok güzel bir şey yapıyor ama kız olduğu için çok saçma ve Matilda'nın icadından kötü olsa bile erkek olan çocuğu seçiyorlar. Çünkü Matilda kız olduğu için onun yapabileceğini düşünmüyorlar. Ve babaannesiyle böylece bir maceraya çıkıyorlar ve bu macerada bir hedefleri var ve o hedefi sağlamaları lazım. Çünkü kadınların da gücünü ve icat yapabileceğini göstermeleri lazım.
Çok güzelmiş. Bayağı etkileyiciydi bunu okuduğunda bana anlatmıştın, hatırlıyorum ne kadar etkilendiğini. Çok güzel.
Bir diğer kitabımız ise bir seri ve hepimizi böyle derinden etkileyen <laughs> bir kitap. Bu içimdeki müzik ve içimdeki melodi. Ben bunları okumayı çok bekliyordum çünkü teyzem bana hep çok güzel anlatırdı işte gelecekte sen de okuyacaksın bekle bekle, beni çok böyle heyecanlandırmıştı ve o yüzden o kadar hızlı oturmuştum ki bir oturuşta 60 sayfa falan bitiriyordum. O derece heyecanlanmıştım. İlk olarak içimdeki müziği anlatmaya başlayacağım çünkü ilk kitabı o.
Fiziksel engelli bir kızımız var ve adı Melody. Melody konuşamıyor ya da hareketleri çok kısıtlı. Sadece elini az çok kullanabilen bir kız. Ve aslında beyni çok böyle çok zeki bir kız. Böyle kendi içinde çok yaratıcı ve diğer insanlardan daha nasıl diyeyim yaratıcı, zeki ve diğer insanların düşünemediği şeyleri düşünebilen bir kız. Ama konuşamadığı için ve bir şeyler yapamadığı için doktorlar ona zihinsel engel teşhisi de koydu. Ve aslında annesi onun zihinsel engelli olduğunu düşünmüyordu. Çünkü onu anlayabildiğini düşünüyordu. Böylece kaynaştırma sınıflarına girip bir bilgi yarışmasına girdi. Fakat kazansalar da bazı nedenlerden dolayı arkadaşları onu dışladı ve bununla yüzleşmek zorunda kaldı. Bu kitap böyle biraz üzücü.
Evet. Ama benim çok çok sevdiğim bir kitaptı. Ben içimdeki müziği okudum ama içimdeki melodiyi okumadım.
Ben okudum.
Mina benden <laughs> önce okumuş oldu.
Ben daha duygulanmayan birisi olarak yani.
Aynen.
O yüzden ilk ben bir okunabilir mi diye bir okudum. Ama bu kitapta düşündüğünüz gibi üzücü olaylar yok. Burada Melody'nin artık hayata bağlanırken ki arkadaşlık, sosyal ve ayrıca artık böyle hoşlanma ve ergenlik duyguları başlıyor ve burada bir kampın içinde o duygularını anlamaya çalışıyoruz. Bir sonuca bağlanacak mı? Nasıl hissedecek? Sonunda bir hayal kırıklığı yaşayacak mı? Onu okuyoruz.
Çok etkilendim. Şu an anlattığından. Umarım bunu da ben de yakın zamanda okuyabilirim. Bunları da böyle gösterelim.
Bir iki kitabımız kaldı. Son kitabımızı görsel olarak koyacağız. Bu ise Şermin Yaşar'ın kitabı. Uzun süredir anlatmadığım bir yazar ve artık kitaplarını çok göremiyorum. Varsa da var bir iki tane var.
Bitti muhtemelen senin çünkü okudukların.
Onları da almak için artık stok yok galiba. Bulması zor biraz. Dünyanın en önemli öğrencisi Fikri diye bir adam var ve kendisine Fikri Bey denmesinden çok hoşlanıyor. Hatta iş yerinde Fikri Bey, sonra babaları Bey babacığım, karısı Beyim falan öyle bir şeydi. Böyle hep kendisine Bey denmesinden o kadar hoşlanıyor ki böyle pijamalarında hep böyle FB yazıyor Fikri Bey diye. Hani kendi ismini Bey'le söylenmesinden o kadar hoşlanan birisi ki kendine hayran böyle söylenmese sanki adını bile soy ismini değiştirmiş Fikri Bey diye.
Böyle atalarından, soyundan kalan çok önemli bir isim vermiş onların işini gösteren. O ismi bile babasına dava açarak değiştirmiş. Daha sonra bir gün bir mesaj geliyor ve ilkokula geri dönmesi gerektiğini söylüyor. Çünkü eskiden bir yanlışlık yapılmış ve sınıfta kaldığını söylüyorlar. Ve geri dönmek zorunda kalıyor. Fikri Bey tabii ki de bunu kabul etmiyor ama diplomalarının iptal edileceğini söylüyor ve gitmek zorunda kalıyor. Çünkü yoksa işinden atılacak ve tüm diplomaları iptal olacaktı. Daha sonrasında çocukların arasına giriyor ve ilk başta çocukların arasında çok fazla sorunlar yaşıyor ve bu sorunları yavaş yavaş aşıyor ve artık çocukları anlamaya çalışıyor. Çünkü çocuklarına çok ilgi göstermeyen, onları eğitim ve hayatında çok zorlayan bir babaydı ve bu döneme tekrar, yani çocuklarının olduğu döneme tekrar dönünce onları ne kadar zorladığını ve onları ne kadar ilgisiz bıraktığını anlıyor ve artık yavaş yavaş hayatı yaşamaya başlıyor. İnsanları daha iyi anlamaya çalışıyor.
Evet, bu da güzel bir kitapmış. Ben de uzun zamandır Şermin Yaşar okumuyorum. Çocuk kitaplarını ben de okumayı düşünüyorum bir.
Ayrıca içinde bayağı komiklik var.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Hatta ben buraya bayağı postitler taktım. Mesela size bir tanesini okuyabilirim. Hemen bakayım bir. Mesela matematik hocasıyla çağırıyor ve bunlar çok kolay, ben sayısal çok yaparım diyor ve matematik hocasının gösterdiği şeyleri yapamıyor çünkü her şeyi
Unutmuş.
hesap makinesinde yaptığı için unutuyor. Daha sonra çocuklar ona yavaş yavaş Fiko demeye başlıyor.
<laughs> Fikri Bey'den Fiko'ya.
O şekilde aynen komik, bayağı böyle anlatabileceğim. Ve Fikri ilk defa eşitliğin bu kadar güzel olabileceğini düşünüyor. Ayrıca kantinde geçen bir hikaye vardı. Allah Allah, bulamadım ama gerçekten her sayfasında ayrı bir komiklik var. Ben burada bazı önemli yerleri de yazmışım. Yani artık dönüm noktası dediğim yerleri işaretlemişim. Komiklik yerleri bulamadım ama gerçekten her sayfasında ayrı bir komiklik ve Fikri Bey'in ayrı şakaları var. Gerçekten. Bir diğer kitabımız ise Çizgili Pijamalı Çocuk. Aslında bana çok uygun olmadığını düşünülen bir kitap ve okumamam gerektiğini söylüyordu teyzem. Ama aslında her yeri güzel. Sadece sonda ileriki sınıflarda göreceğim bir nasıl diyeyim, savaşlarda yapılan şiddete gösteren bir bölüm varmış ve ben onu anlamam zormuş ama yanlışlıkla Türkçe hocası ağzından kaçırdı.
Öyle mi?
Evet.
Ben bunu bilmiyordum.
Evet, <laughs> sana söylemeyi unutmuşum.
Hı.
Türkçe hocasına bahsediyordum işte, hocam çok güzel. Sonunda pek anlamadım ama sonra hoca bir anda ağzından kaçırdı. İşte neyse dedi ama artık hoca <laughs> ağzından kaçırmıştı. O şekilde öğrendim.
Hı hı. Nasıl bir kitaptı sence?
İlk önce kitabı anlatayım.
Hı hı.
Okul sonlarına doğruydu. Şu an hangi sınıfta olduğunu pek hatırlamıyorum ama ilkokulu ya da ortaokula geçen bir çocuk, ilkokulu bitirmiş bir çocuktu galiba. Ortaokula geçiyordu ve babası asker olduğu için tayini çıkmıştı ve en iyi 3 arkadaşından vazgeçip Almanya'ya mıydı? Almanya'ya gitmesi gerekiyordu. Ve buradaki evleri o kadar kötüydü, o kadar sefalet, yoksul bir ülkeydi ki orada eski evine göre çok kötü gelmişti ve burada hiç arkadaşı yoktu. Çünkü orada yaşayabilecek askerler dışında olabilecek hiçbir çocuk yoktu ve ablasıyla da çok iyi geçinilebildiği söylenemiyordu. Ve daha sonra kendi evinde arkadaşlarıyla keşifler yaptığını hatırladı ve burada da bir tanımadığı bir yer olduğu için bir sürü keşif yapabileceğini düşündü. Ve tellerin arkasındaki o çocukları keşfetti. Ve onunla arkadaş oldu ve o arkadaş olduğu çocuk ona tüm arkadaşlarını unutturdu. Ama sonunda onun gibi birisi olmaya, onunla birlikte yaşamaya çalıştıkça işler daha da tersine gitti ve böyle bir macera çıktı.
Evet.
Sen de kendi görüşlerini.
Ah, evet, ben de biraz bahsedebilirim. Çizgili Pijamalı Çocuğu ben okuyalı çok olmadı aslında. Yani belki 5-10 yıl civarı bir şey olmuştur. Ve Mina ilk bana söylediğinde bu kitap listelerinde Çizgili Pijamalı Çocuğun da olduğunu ve okumalarının önerildiğini, ben dedim ki senin yaş grubun için çok bence üzücü bir kitap ve senin anlayabilmen de çok mümkün değil. Çünkü biliyorsunuz ki 2. Dünya Savaşı döneminde yapılan soykırımı anlatıyor ve soykırımın bile ne demek olduğunu bilmiyor bu çocuklar aslında. Ama öğretmeni uygun görmüş, bir şey diyemiyorum. Daha sonrasında
Ben de tabii teyzem bana öyle dedikçe ben daha da meraklandım.
<laughs> evet böyle <laughs> evet, biraz da çocuklarda böyle bir etki yaratıyor haliyle.
Ve teyzemin haberi olmadan aldım.
Hatta ben Mukaddes'e falan da sormuştum. Onlar da galiba 8. sınıftan sonra ya da 8. sınıflara okutuyorlarmış.
Artık okudu, sorun değil. Hani sonunu da az çok anladı. Ne olduğunu da farkında Mina
Ben böyle şeylerden çok etkilenmiyorum nedense.
ama işte etkilenmemenin sebebi zaten oradaki asıl meseleyi tam olarak bilmiyorsun.
Bilmemem mi?
Hala bilmiyorsun. Belki de öğretmeni de sana kısaca bahsetti. Şimdi burada spoiler olmasın diye sonunu söylemek istemiyorum. Ama onu anladığın noktada zaten çok üzücü bir hal alıyor.
Zaten yanlış bilmiyorsam o mavi beyaz çizgilerde eskiden yapılan, nasıl diyeyim, Yahudiydi galiba.
Evet.
Yahudileri belli eden bir kapağındaki gösterimmiş.
Evet. Hı hı, evet.
Bir simgeymiş.
Onlar sadece o pijamalarla çünkü o kamplarda kalıyorlardı.
Evet.
Bu şekilde yani benim çok etkilendiğim bir kitaptı. Filmi çok daha etkileyici ama filmini zaten 18'den önce falan izleyemezsin diye tahmin ediyorum Mina.
Ben aslında <laughs> izleyebilirim diye düşünmüştüm.
Böyle deyince de evet.
Ama sonra teyzem dedi ki son sahnelerde gerçekten senin etkilenebileceğin sahneler var. Yani o yüzden senin izlemeni istemiyorum. Hadi ona evet dedim.
<laughs> Allah razı olsun.
İzlemedim.
<laughs>
O şekilde onu izlemedim ve anladığım kadarıyla kaldı kitap. O şekilde.
Aynen. Evet, bizim anlatacaklarımız bu kadar. Başka eklemek istediğim bir şey var mı?
Evet, yok. Yok,
Mina'nın son zamanlarda okuduğu kitaplar bu şekilde. Çizgili Pijamalı Çocuk da ekliyoruz bunun üzerine. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Mina'ya da tekrar kanalıma konuk olduğu için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Yeni okuduğu kitaplarla umuyorum ki birlikte tekrardan buluşuruz.
Tekrar.
Bu şekilde beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olursanız çok seviniriz. Mina'yı kanalda görmek istiyorsanız da yorumlara bekliyoruz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.
Görüşürüz.